Prestij ödülleri sahiplerini buldu. Bir ödül de Ulusal Radyo'ya verildi. Uğur Atis ve Şahsenem'le Ayaküstü Bir Şeyler Türk Dünyası Müzikleri programı da yılın en başarılı Türk Dünyası Radyo programı seçildi.
Dün kolaydı, ah olaydı.
Bizler sevgili Şahsenem'le birlikte Türk dünyasına nefes vermeye, Türk dünyasına nefes olmaya devam ediyoruz.
Altın Şöhret Prestij Ödülleri sahiplerini buldu.
Tabii ki Türk dünyası birleşiyor inşallah ve Türk dünyası hakkında yapacağımız, Türk dünyası ile ilgili yapacağımız birçok proje var inşallah. Onları da yapacağız.
Uğur Atis ve Şahsenem'le Ayaküstü Bir Şeyler Türk Dünyası Müzikleri programı da yılın en başarılı Türk Dünyası Radyo programı seçildi.
Bir de bu gecenin teması kadın ve çocuk istismarı. Kadın ve çocuk istismarına karşı bizler Türk dünyası olarak elimizden ne gelirse yapacağız.
Türk toplumunda, Türk dünyasında kadınlar liderdir, savaşçıdır. Örneğin Tomris, Nadire Begüm, özümüze geriye dönüp baktığımızda göreceksiniz.
Atis ödülü Türk Dünyası'nın Doğu Akdeniz'deki kalesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ithaf etti.
Maalesef elli dokuz yıl önce Kıbrıs'ta maalesef bir soykırım yaşandı. üç yüz altmış dört Kıbrıs Türk'ümüz şehit edildi, katliama uğradı ve yine bir kez daha bu sezonda yine Türk dünyasının Doğu Akdeniz'deki kalesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm dünya tarafından tanınacağı günlere atfen bu güzel ödülü alıyoruz.
Şahsenem de O Bu Gece Gelecek şarkısını seslendirdi.
Son bulaydı.